Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem arkadaşlarımızla aramızdaki olan sevgiyi, huzuru daim etmek ve hiçbir şekilde bozulmamasını sağlayan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlerle güzel bir konu paylaşacağım. Bu yapacağımız işlem iş yerindeki çalışanların birbirlerine olan sevgiyi, sadakati arttıracak olan bir işlemdir. Aynı zamanda iş yerine karşı yükümlülüklerini yerine getirmesini sağlayacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem çok önemli bir işlem. Eğer arkadaşınızla aranızda bir güven sorunu varsa ve bu güven sorununu bir türlü aşamıyorsanız ya da karşı tarafa kendinizi ispatlayamıyorsanız bu işlemi yapıp kısa bir süre içinde çözümünü göreceksinizdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.